Meğer insan susuz da boğulurmuş. Kılavuzu vicdan olan vicdansızla sınanırmış. Yanan anlar yananı, yakan habersiz bundan, talan eder dünyanı, medet umarsın sudan. Eğer mutlu bir kulsan, boğulursun denizde. Hayat olmuşsa zindan, hava boğar nefeste. Sen ki meftun olduğum, hayatım verdiğin kadın, sevdan ile doldurduğum, yüreğime kahır kardın. Uzak olan her bakışın, kollarımdan her kaçışın, yüksek dağın tepesinden sonsuzluğa atlayışın. Bana sevgin bittiyse, hükmün geri bırakma. İdam vaktim geldiyse, hayatımızdan çalma. Aç kalbindeki hücremi, sal içindeki isimsizini, müebbet cezalı kalbimin sil içindeki mazisini.